Ormanın kralı kim? Yıllardır bu iki devin kim daha güçlü olduğu tartışılıyor. Ama bugün doğa bir. Görünüş ve fiziksel güç. Aslanlar ortalama yüz doksan kilodur. Erkekleri gösterişli yeleleriyle tanınır. Kaplanlar ise daha ağırdır. Bazıları üç yüz kiloyu geçebilir. Kas yapıları daha yoğun, daha sessiz ama ölümcül. iki. Avlanma ve taktik. Aslanlar sürüyle avlanır. Takım oyununu ustaca kullanırlar. Kaplanlar yalnız avlanır. Sabırla bekler, tek hamlede işi bitirir. Birisi strateji, diğeri sessiz bir suikastçı. üç. Yaşam alanı ve karakter. Aslanlar Afrika'nın açık ovalarında yaşar. Sosyaldirler. Kaplanlar ise Asya'nın sık ormanlarında yalnızlığı sever. Biri kral gibi hükmeder. Diğeri gölgelerde gizlenip fırsatını bekler. dört. Gerçek karşılaşmalar. Tarihte birkaç kez aslan ve kaplan karşı karşıya geldi ve sonuçlar şaşırtıcıydı. Gerçek dövüş videoları. Bazı dövüşlerde kaplan kazandı, bazılarında aslan, ama sonuçlar şartlara, bireylere ve ortama göre değişti. Peki asıl soru şu, kral olmak sadece güçle mi olur? Yoksa liderlik, strateji ve cesaretle mi? Aslanlar yönetir, kaplanlar fetheder. Ama ormanın gerçek kralı kim? Hazırsanız söylüyorum. Ormanın gerçek kral gölgelerde saklanan kaplandır. Güç sessizlikte saklıysa kral bellidir.